Bugün soğuk videosuyla deneyeceğiz bakalım nasıl bir soğuk videosuyla yapacağız. Ya. Bu ne kardeşim ya? He oyun.
Sen Allah tarafındasın.
Hadi kapı taşı ver. Oo.
Taşı.
Teyzeciğim zahmet etmişsiniz ya, çok sağ olun.
Olamaz, babam nerede? Sen benim babam mısın?
Evet oğlum, ben senin babanım. Gel buraya.
Baba, ben senin oğlunum. O bir yabancı.
Git buradan.
Buraya gel küçük çocuk. Sanırım sen benim oğlumsun.
Hayır, bu doğru değil. Ben senin oğlunum.
Baba.
Çocuklar, biz annemizle misafirliğe gidiyoruz. Biz gelene kadar uslu uslu durun, tamam mı?
Aynen, metal boncukla gezineceğiz. Bakalım metal boncuk.
Bugün sizlerle iksir. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte taş, kağıt, makas cezalı oyun oynuyoruz. Eğer bilemeyen olursa kafasına bunu yiyecek. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Kırdım. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ağzıma sıçtım. Tamam, tamam. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Saçmalama. Hayır. Ağzıma sıçtım. Kötü. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ne oldu lan? Ne? Bugün sizlerle birlikte O Ses Türkiye oynuyoruz. Önce şarkıyı ben söylüyorum. Bir taş attım pencereye, Türk dedi, anası çıktı, kızım evde, yok dedi, vay vay. Ulan sizin ben gelin nasıl lan bu?
Yapamadım.
Sıra sende. Üç, iki, bir, başla.
Somebody, oh, sen somebody.
Şimdi görürsünüz, bekleyin. İntikam. Şak şak şak, dam dam dam, ar ar ar, ajdar, ajdar, ajdar.
Ben
Ulan sizin ben. Tamam lan bekle, eğer bunu Ben bu telefonu
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğimde horozu.
Bugün sizlerle birlikte O Ses Türk. Çocuklar bir annenizden misafirliğe gidiyor. Şimdi hangimiz daha zeki onu... Evet arkadaşlar. Ulan sen ne oyun oynuyorsun lan? Oyun oynuyorum baba. Oğlum oyunlar sana bir şey öğretmez. Git çalışan. Çok iyi öğretti baba. Minecraft bize yaratıcı düşünmeyi öğretti. Among Us bize hiç kimseye güvenmememiz gerektiğini öğretti. Subway Surf bize asla pes etmemeyi öğretti. P U B G Mobile bize savaşmayı, hayatta kalmayı ve mücadele etmeyi öğretti. Ve son olarak baba, Super Mario bize sevdiğimizin peşinden koşmayı öğretti. Peki sen oyunlardan neler öğrendin? Yorumlara yaz. Abi, baba,
Çok kötü bir şey olmuş. Bu ne kardeşim?
There is a Germany in Europe, but
Sen... Bu ne? Bunlardan bir şey olmuyor ha.
Sürekli geğirir cennet.
Anne bugün okula gitmesem olur mu?
Hmm, ne acıkmışım ya.
Hmm.
Hmm?
Bakın, ailemizin resmini çizdim.
Aferin lan. Getir bir bakayım.
Bak bu annem, bu sen, bu abim, bu da geceleri ortaya çıkan hayalet arkadaşım. Geceleri hep konuşuyoruz onunla. Nereye gidiyorsunuz?
Diye.
Bakın. Ya versene cipsi ya. Ver. Yine canım sıkıldı ya. Ne yapsam ki? Heh, buldum. Bana bak. Sen evlatlıksın ha. Artık bu gerçeği bilmen gerekiyor. Ya abi ne diyorsun ya? Seni çöpte bulduk biz. Sonra eve getirdik. Ya! Baba, ben evlatlık mıyım?
Evlat seçecek olsak seni mi seçerdik?
Ulan ne komik adamım ya.
Ya Allah'ım ya.
You caught me. I've been playing Talking Tom.
Lan dürümü niye yarım bıraktın? Doydum çünkü. Onu da ye bak. O ne lan? Şuna bak, yere kek atmışlar. Yiyecek yere atılır mı hiç? Ne insanlar var ya. Dur kaldırayım bari.
Yetti abi. Lan yemeğimizi ver! Oğlum yemeğini almasın.
O ne lan? Şuna bak, yere kek atmışlar.
Noobini Pizzanini.
Noobini Pizzanini. I just bought this guy. This guy's my slave now. Oh my god, wait. No, please, no!
Oyun.
Tamam, alarmı da kurdum. Çünkü yarın erken kalkmam lazım. Güzelce uyuyayım şimdi.
Hadi uyu bakalım.
Uyuyor musun? Evet. Ha, şey diyecektim. Ya hatırlıyor musun, bundan dört sene önce hoşlandığın kızın yanında yanlışlıkla osurmuştun. Ne kadar kötü kokmuştu ya.
Ya çıkartma. Sonuna geldik. Bir daha görüşürüz.
Tamam, alarmı da kurdum.